Merve'ce etkinliklere hoş geldiniz. Evet, e, bugün gene bir bardakla ilgili faaliyetimiz var arkadaşlar. Bu da çok güzel, hareketli bir oyuncak diyebiliriz. Bu e, bardağımızdan tavşan yapacağız. Bakalım bu lastikle ne olacak acaba? Bu sürpriz olsun arkadaşlar. Videonun sonunda bu lastikle ne yapacağımızı görmüş olursunuz. Malzemelerimiz çok basit. Bardak, keçe boyamız, kartonlarımız ve makasımız. Yapım aşamasına geçebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu iki, ikiye katladım. Daha sonra bir tarafına kulağını çizdim. Şimdi bir kesmede iki tane kulak elde edeceğim. Evet, bakın iki kulağım oldu. Bir kesimde iki tane kulak elde ettim. Bunu üç de yapabilirsiniz, dört de yapabilirsiniz. dört katlayarak. Bir kesmede dört tane kulak elde edebilirsiniz. Bir miktar şöyle kesiyoruz arkadaşlar dört yerinden. Daha sonra şu şekilde şöyle geçireceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şimdi hemen kulaklarını yapıştıralım. Şöyle katladım. Bunu buraya yapıştıracağım. Evet arkadaşlar. Zıplayan tavşanımız. Bakın.
Tane.
Çok güzel bir oyuncak oldu. Zıp zıp tavşanımız. Tek elle olduğu için arkadaşlar biraz az zıplıyor. Ama videoyu çekmeden önce bakın bayağı zıpladı. Videoyu çekmeden önce bayağı yukarılara doğru zıplıyor. Denedik biz. Evet, bakın arkadaşlar ne kadar çok yukarıya zıplıyor. Oğlum çok hoşuna gidiyor böyle zıpladıkça.
Biz çok beğendik. Oynamaya devam ediyoruz. Abone olmayı unutmayınız. Herkese hayırlı günler diliyorum.
Oho.